Tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçiyorum günün 7. Altılı ganyanlarımızın da 4. ayağı olan 4 yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus 2000 metre mesafeli kum pist bu yarışta. Şimdi arkadaşlar burada Başparmak ve Ertemiz ikilileri ekürü. Bunların ikisi de bekleme atı. Yarışa bakıyoruz, önde gidecek at yok. Kim gidecek abi bu yarışta ben anlamıyorum. Muhtemelen Van Lomaho gidecektir. Van Lomaho da giderse bakın çok şanslı olur. Ben bu yarışı çözemedim arkadaşlar. Başka türlü koşturdum, başka türlü geldi. Öbür türlü koşturdum. Ha burada Nalbökendo'yu da muhtemelen ön tarafı isteyebilir. Yani öyle bir yarış ki kim kaçacak, kim bekleyecek o da belli değil. Şimdi Nalbökendo'yu önde boş kalır, çıkar bitirir. Bu sefer Van Lomaho ile Nalbökendo'yu önde ısrar eder. Bu sefer geriden gelen at gelir. Çorba gibi bir yarış yani. Nereden bakarsanız bakın. Ben burayı kapattım. 3, 1, 5, 4, 2, 6 yazdım. Ekiyoruz zaten 7 numara. Bir tanesini yazmamıza gerek yok. Burayı kapattım. Bu yarışı rahat seyretmek istiyorum diyorum. Ve geçiyorum günün 8. Altılı ganyanlarımızın 5. ayağı olan 5 şart 3 yaşlı İngilizlere mahsus 2000 metre mesafeli çim pist bu yarışta. Yarışı koşturduğumuz zaman bugün için önde 1 numaralı Edward'ın bomboş kalacağını görüyoruz. İlk şanslı safkan. Yalnız burada kapalı kutu atlar var. Örnek veriyorum. 8 numara Seddülbahir bir starta giriyor, bir girmiyor. Girdiği zaman iyi koşuyor. Çimde ne koşacak belli değil ama iyi bir at bu Seddülbahir. Önce 1 numara Edward, daha sonra 8 Seddülbahir. Grubun iyi atlarının 6 Thunder Jets ve 4 numara Jason Borneo 1-8-6-4 sıralamasını önerdikten sonra geçiyorum günün 9. Altılı ganyanlarımızın son ayağı olan 16 handikap 4 yaşlı Arap atlarına mahsus 1200 metre mesafeli çim pist bu yarışta. Şimdi arkadaşlar bu yarışta Özgürce, Kumrala'da Big Boss gibi atlar var. Duraksız gibi atlar var. Ön tarafa hamle yapacak atlar. Yarış da zaten 1200 metre. Ekürüsüyle bu yarışa iştirak edecek olan bence ikisi de ekürüsünün ikisi de çim pist atı. Hatırlarsanız geçen gün Yeni Pazar biz tek oynamıştık. Beni mahcup etmemişti. Bugün ekürüsü Yener Bey'de var. Yener Bey ve Yeni Pazar ekürüler ilk şanslı safkan. Yarıştaki tek rakiplerinin bence tam bir çim atı olduğunu düşündüğüm bir sağanak kızı annesi. Babası da bir Gazbert. Bu gerekli kumda yarışları da gördü. Bakın bugün gelirse var ya ortalığı darma duman eder bu at. 6 numaralı Duraksız diyorum. 5 ve 6 numaralı atları yazdıktan sonra arkadaşlar benim bugün altılı ganyan tahminim 100 lira civarlarında. Bugün İzmir altılısı hakikaten enteresan bir altılı. Güzel bir altılı. Yer olan arkadaşlar tuttuğu yerlere at yazabilirler. Ha huylandığım ayak kim? Vallahi ben huylandığım ayak kim diye sorarsanız yeriniz varsa son ayakla 5. ayağa ekleyebilirsiniz veya ikinci ayağa artık kafanıza göre ama ben 3. ayaktaki 9 numaranın Oyamer'in yani buradaki atları ben hepsini seyrettim abi, hiçbir bir şeye benzemiyor abi ya. Hiçbir bir şeye benzemiyor ki 1400'de bu Oyamer'in bunları geçmesi lazım diye düşünüyorum. Tek yazdım ben. Tuttuğunuz atlar varsa ekleyebilirsiniz diyor. Adana'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Siz sevgili yarışsever mensubu dostlar arkadaşlarım. Hepinize bol şanslar.